Sizlerle birlikte Drift Max Pro oynayacağız. Drift Max Pro'da arkadaşlar çok güzel driftler yapıp çok güzel de arabalar satın alabilecek miyiz bilmiyorum. Araba satın alma, alma oyunda var mı bilmiyorum. İnşallah vardır. Oyunu oynadım. Dedim ki video çekeyim. Arkadaşlar siz oynayamam dedim. Bir tur oynadım. Ama bir turda hiçbir şey değişmedi. Ondan size birlikte her şey değişecek. Bu oyunda Türkçe arkadaşlar çok iyi arabalar alacağız. Çok hızlı konuştum bu arada. Hop, günlük ödül, ödüllerimiz.
Ayağım donuyor bu arada.
Teklif hayır. Oyna diyelim.
Ama ki dışına
Ee, hemen oyna diyelim. Klasik bayrağı ele geçir. Kuka devirme. Hatasız drift. Serbest sürüş diyelim arkadaşlar. Şöyle yapamayız. Klasik. Ya klasik diyelim. Şöyle ilerleyelim. beş bin para biriktirip serbest sürüşü alacağım. Arabamız çok iyi ya. Ay arabaya bak. Coşuyor. Çok iyi bir araba. Süreli değil inşallah. Lütfen süresi olsun. Allah süreli. Arkadaşlar bakın böyle değiştirebiliyorsunuz. Ama en çok böyle güzel. Bak drift atıyorum. Drift Max Pro. Pro. Pro Drift. Pro. Ay drift'e bak. Drift'e bir de bak. otuz beş saniye. Ya şu şunu kaldırın ha. Allah gidiyoruz. Bismillah. Besleme çektikten sonra yapsaydım. Bismillah. Bismillah demeden önce yapsaydım çarpmazdım. Ama ee, aklıma geldi. Ha, on saniye var. Yetiştim daha on saniye geliyor. Ay arabanın bitişine bak. Yet Aa, bin. Hemen. Para dört bin. Son bir kaldı. Hemen oyna diyelim. Kariyer mariyer boş ver abi. Klasik. Şehir park alanı. Hemen bir. Bir L artı bir L artı bir L. Videoyu bas. Videoya abone olmayı unutmayın. Bu arada yirmi iki abone bu arada arkadaşlar yirmi iki abone olduk. Çok teşekkür ederim. Şimdi devam edelim driftlerimize. Bismillah.
Şimdi kendimiz
Allah ay ay ay.
Şimdi
Daha bir dakika var ya, elli dokuz. Aa, ay bismillah. Bismillah. Heh, şimdi kabul olur bismillah. Allah bismillah. Allah. Aa, coştuk. Oyunda coştuk. Gerçek hayat olsa yandık şimdi. Şimdi am, gözümü bir açtım. Hastanedeyim. Gerçek hayatta olsa gözümü bir açtım hastanedeyim.
ben nasıl bir yaptım şöyle?
Ay yirmi sekiz. Şarkıya bak.
Hayır. Senin bir şey yok. Basit öğrenmiş.
Ya.
Çok da basit öğrenmiş. Bilemezsin.
Kim? Ha?
Ay.
Evet. Ya on saniye kala ben böyle bitiririm ya.
Geri zekalı.
Ah. Ay nasıl bir drift attım ben?
Ama dikkat etmiyor ya.
Ay.
Hiçbir şeye dikkat etmiyor. Ekmeğin temizliğine de dikkat etmiyor ha. Bak.
Hayır. İçimde yapacağım. Bir sefer. Hadi. O kadar cesaretim var.
İyice dağıttı ya.
Gel içimde yapıyorum hadi.
Temizlik yapıyorsun.
Hadi. Drift Max Pro.
Güzel yeri dağıttı. Rüzgarı almaya gitti. Bugün zeki falan çıkmış. Rüzgar şey yaptı, orada konuşuyor. Hadi gittik Vahap telefonunu bırakmış mı? Bir de şey yapmış, taşmış mı? Onun içine orada bırakmış mı?
Ya oğlum ne yapıyor? Hadi bismillah.
Kapatmıyor.
Ay.
Başka
Tam da orada. Hayır. Hayır on olmaz. On, hayır on kötü.
Topladık yani. Güzel topladık, güzel topladık. Çok şey yapmadık.
on beş, on dört. on olmadan yap. Aa.
Yani kimsenin yani şey yapmadık. Yani
On bin.
sen yapabildiğin kadar biz sana diyoruz ki sen yapıyorsun.
Ana menüye.
Şimdi Naciye'lerle konuştuk.
Şimdi arkadaşlar ee, serbest sürüşü açtık.
Çarşamba işte benim erken geldiğim günü sofrayı konuştuk.
Sınırsız zaman. beş bine şöyle alalım. Şehri açalım bakalım. Al.
Ya biz yaparız abi yapmasın da Vahap'cığım üstüne bir şey yapılmadığı sürece.
İleri başla. Yani kardeşim böyle bir şey olmaz.
Vahap'cığım annem ben bildiğimden beri hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyor da.
Temizlikle alakası yok kadın. Yemek yapıyor.
Evet.
Ama yemek yapıyor da abi. Hani yapabildiğini yapabilir yani, anladın mı?
Ne oldu bu arabalara ya?
Yapabildiği geçiyor. Aslında yapabiliyor yani.
Yapmak istiyorum. Öyle
Ne olmuş mu?
İçinden geldi.
Hop böyle gezelim. Ay şehirde drift. Yok burada yasak varmış. Dinlemem yasak masak. Allah.
Tuvalete gidiyorum, drift çekiyorum. Ben
Evet.
ne beni gördün mü?
Trafik kurallarına uyarın bakalım.
Temizledim yani. Tuvalete gitmeden
Oo. Oo. Başka bir araba yok mu böyle daha havalı? Ay şuna bak. Nasıl oldu? Bırakın beni çekin. <laughs> Arkadaşlar ne yap?
Herkes ağlıyor yani bir şey olmuyor. Niye ne oluyor?
Bak.
Aynı saatte Aydın'a da girdi. Şeye girdi.
Burada millet var.
Aydın'a girdi.
Protesto.
Kasaba girdi. Üç kişi.
Gel.
Özellikle aldı koyacaklar. Sen de hassas görünüyor.
Siz durun oğlum, siz durun.
Oluyor da onlarda oluyor.
Gel. Coştu araba, coştu.
Bundan dolayı.
Oğlum şu drift tekerleklerini çıkartalım artık. Yeter arkadaşlar ama. Çıkart. İstemiyorum.
Demiş.
Durun bir dakika. Ya ben yeni bir araba almak istiyorum.
Meyve sebzeleri sürekli taze.
Ben, ben yeni bir araba alacağım. Nerede bu?
Çok iyi oluyor.
Garaj. Heh.
Migros ne kadar yanında?
D. Oy kırk beş bin.
Altı lira. Migros çok pahalı kalıyor. Bazı ürünler.
Bakayım oy. A'ya bak. A düşmüş. Max'ız.
Max'ız düşmüş de A'da düşmemiş. Bak Max'ıza bak. Oo. Günlük hediyeme bakarsın. Pilot diyeyim. Hadi hadi.
Bizim için bu yapmaya daha var yani.
Bayrağı ele geçir oynayalım bakalım.
Dört kilo kadar falan var.
Ne kadar?
Daha çok yani. Daha var yani. Bu ay biter. Öbür ayın da ortalarında falan biter yani.
Benim kaç tane bu kartlardan var? Ya kaç tane var? Kartı göstermiyor bana. Fotoğraf modu. Bir. İkili çekelim. Ay bu çok güzel.
Aslında masrafları şey yapacaksın ya.
Ay.
Sen alıyor musun ya?
Bak buna bak.
Hı.
Onu biz tam oradan alıyoruz ama bazı şeyleri pahalı alıyoruz.
Ne?
Evet.
Paralı olmasın lütfen.
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Mesela etini falan filan alacaksın yani onunla bak.
Lütfen.
Etini sucuğunu alacaksın.
E ben de öyle yapıyorum zaten şu an ben hazır.
Anladın mı? Her, her benim demek istediğim şu.
Sucuk alırım.
Eğer ki biz indirimli bir şey gördüğümüz zaman parayla alalım yani.
Hatasız drift.
Alıyorum zaten ben çoğunu parayla alıyorum zaten ya.
Hmm.
Aynen. Onu hepsini onunla harcamaya çalışma
Hemen oyna.
Hayır canım, olur mu öyle şey?
pahalı oluyor.
Ben zaten indirimli bir şey gördüm mü alıyorum ki.
Büyük ödül.
Ama bağlarsak
Al.
Hmm. Kariyer diyelim arkadaşlar. Heh, kariyer.
Tamam mı?
Sezon bir. Sezon kaça kadar sürüyor? Ona kadar.
ne yapacağız ki? Sen gitmeyeceksin mi?
Nerede?
Oraya.
Yok be ya. Gideceğim o zaman bunda neye oturayım da bu kadar şey yapayım?
Ne bileyim. Bugün biz boş değilsin.
Giderim ya.
Mecbur kariyer yapacağız. Arkadaşlar. Günde
Yok be ya.
günde üç video gelecek arkadaşlar. Bu ikinci videomuz.
Ama sen iki üçe kadar iniyorlar.
Bu ikinci videomuz. Son video bugün de bugünü.
Onu iki üçe kadar iniyorlar yani. Başında bir şey yok ondan.
Ne?
Başında Sürekli onu yapıyor. Dört mü? Çağlarlara dört yüz vermiyormuş bak çağlarlara. Doğalgaz. Çağlar da şeyin yanına gitmiş. O kadın yanına gitmiş.
Hangisi?
Gördün mü?
Nasıl oldu mu?
Gördün mü?
Öyle mi? Ha, bana söyledi. Ha, bana söyledi.
Evet. Bilgisayarın
Ha.
Çoktan bakmışlar. Bana da dedi ki sen dedi gitsene dedi. Rüzgar dedi.
Kim?
O.
Ha, bana mı?
Hı. O diyor ki ya aramızda kalsın ben ona şey dedi.
Evet abi.
Ama kimseye söyleme dedi. Söylemesi dedi. Bak bu geldi ki nasıl ki bu anlamadı dedi. Çok yoruldu dedi.
Hemen aldım.
E sana ne dedi? Dedi ben dedi böyle böyle dedi.
Yeniden oynayalım. Yine sessiz oynayacağız.
Benim diğerleri
Şarkının tadını çıkart.
biraz sabretsin dedi. Falan filan dedi. O dedi benim dedi her şeyimi bildi dedi. Aynı, aynı teyzeyle konuştu. Rüzgar diyor ben diyor hastayım. Niye çünkü hastaneye diyor
Arkadaşlar.
Ben de bir şey dedi. Ben diyor bisiklet aldım.
Heh.
Değil mi?
Dur. Evet.
Dedim öyle bisikletleri var.
Sessiz arkadaşlar.
Ama diyor oynuyorlar dedi. Siz de diyor görürsünüz dedi. Söyledi. Çağırıyor. Onlar diyor öğretiyor dedi.
Evet. Yarış bitti. Görüşürüz arkadaşlar.